Sihirli kutularım var. Sihirli kutularım var. Kutularda boş yok. Rengarenk kutular. Boş yok. İki tane çocuk koşuyor. Gelin gelin.
Sihirli kutu.
Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Sihirli kutularımı mı almaya geldiniz?
Evet, çok merak ediyorum.
Tamam. Hangi rengi istersiniz?
Hmm. Öykü hangi rengi seçelim? Hmm, sarı. Tamam.
Sarı. Sarıyı seçin bakalım. Durun geliyor. Evet, sarıyı açalım mı?
Evet.
Aç bakalım Öykü. Aç, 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 aç.
Boş. Ee, bunda hiçbir şey yok ama.
Tabii ki sihirli kutunun bir kuralı var.
<laughs>
Al bakalım eline bunu.
Ne kuralıymış.
Ha, önce ne istiyorsun bana onu söyle.
Hmm. Hamburgerli squishy istiyorum.
Salla bakayım o zaman. Salla Öykü, salla. Bir takırtı geliyor. Duydunuz mu?
Evet.
Koy bakalım yerine. Koy koy koy.
Bakalım squishy çıkacak mı?
Hadi açmaya hazır mısın?
Evet.
Hadi aç bakalım. Evet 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 evet.
Ne?
Gördün mü, istediğin çıktı. O da sana hediyesi. <laughs> Aferin, bak gördünüz mü, sihirliymiş. Bir tane daha denemek ister misiniz?
Tamam.
Hadi bu sefer de sen seç.
Kırmızı.
Ne istersin içinde?
Lol bebek istiyorum.
Tamam o zaman al kutunu.
Ben tutayım Masal senin için bunu.
Oo, çok ağır. Şimdi sallıyoruz.
Salla salla salla.
Tamam. Salla. Salla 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 salla. Sesi duyuyor musun?
Evet.
Koy bakalım, geldi galiba. Hmm. Aç.
Şimdi aç bakalım.
Aç bakalım kutunu. Aç, aç.
Açıyorum.
Aç.
Ay acımadı.
Açılmadı.
Ben tutayım istersen. Oy oy.
Oy.
İki tane çıktı.
Evet, sana da iki tane çıktı. Küçüğü Öykü'nün.
Bir tane sen.
E kızlar, son kutumuz kaldı.
Ben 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 açayım.
Onu da ikiniz açın. Alın bakalım kutuyu elinize.
Alayım.
Oo, hadi bu sefer ikiniz sallayın. Ne istiyorsunuz çocuklar?
Piknik Pops istiyorum ben.
Sen?
Bebek.
Tamam hadi bakayım sallayın.
Sala sala sala.
Salla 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 salla. Hadi. Sallayalım. Evet evet hadi daha hızlı. Sesler geliyor, duyuyor musunuz?
Evet. Yerine koyalım bebeği.
Hadi geldi. Hadi kızlar açın bakalım.
<laughs> Tekne
Vay, gördünüz mü? Bunlar da istediğimiz gibi çıktı.
Ee, biz bunları nasıl taşıyacağız?
Ona da bir çözümüm var, bekleyin.
Acaba ne?
İşte el arabası.
Arabası. Hadi bakayım koy götürelim.
Heh. Hadi kızlar, görüşürüz.
Görüşürüz.